Bir şey söyleyeceğim. Burada e, linç edilmenin ötesinde senin bir de e, sosyal medyada sürekli bir şeylere, yani bir insana değil, figürlere ve her, herhangi bir şeye benzetilme gibi bir durumun var.
Evet, her can...
Niye öyle abi sen?
Bir, abi tipime her şeye benzetiyorlar. Ya böyle abi bizim şimdi sokakta falan görenler de beni önce bir kafama bakıyor, böyle dudağıma bakıyor. Bu gerçek mi diye böyle hani benim <laughs> elim kafam çok büyük, çok şaşırıyorlar bana.
Ama teker teker dudağın hepsi incelenebiliyor ayrı ayrı birer, onlar bireymiş gibi değil mi?
Yemin ederim bak beni tanıma da süzmeye dönüşüyor.
Onlar da...
Böyle böyle ulan bu ne böyle dokunuyor filan. Böyle gerçekten kafam çok şey ve bu çok şeye benzetiliyorum bu yüzden.
Hadi bir bakalım neye benzedi. <laughs> Sen çok komiksin lan. Hadi.
Vallahi bak mesela.
<laughs>
Cidden benziyorsun.
Bir de bıyıklı ya, o çok iyi ya.
Evet.
Abi bıyıklı bence burada tamam yüzü benziyor ama bir de ifadesi de benziyor.
Şu an net benziyorsun. Evet.
Benim gözlerim hep böyle yarım kapalıdır. Hani fırsat olsa da uyusam gibi.
Aha.
Tam kedi de öyle yani. Böyle yarı kapalı. Benziyor doğru.
Kediniz eser yenenlere benziyor.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki. <laughs> Geometri dersi eser yenenlere benziyor.
<laughs> İnanılmaz saçmaymış bu ya. Çok güzelmiş.
Ya bu çok alakasız.
Geometri dersi. Hani
<laughs> Eser yenenler sandım ya.
<laughs> Ya bu çok alakasız ya.
Abi burada dudak ve burun.
Bunlara bozuluyor musun Eser?
çok ağlıyorum eve gidince Seda Hanım. <laughs> Bu yine çok güzel ya. Şu an kediler mediler nelere benzetiyorlar.
Berfu, sen bozuluyor musun sosyal medyadaki abuk subuk e, yazılanlara?
Ben hiç
Bazen sinirlendiğim oluyor benim canım ya.
hiç hiç bozulmuyorum ya.
O kadar da değil.
Evet, sen biraz daha gerginsin.
Ben böyle hani bazen böyle yani kendi şeyine göre yani saatine göre yani bazen hiç sallamıyorsun. Bazen bir yorum böyle bir kanına işliyor, böyle şey yapamıyorsun. Böyle altından kalkamıyorsun ve aslında o kadar sert bir şey de değil.
Bazen.
Yani bir adam beni margarine benzetmiş mesela direkt. Mesela normalde hiçbir şey koymuyor ama margarin üzdü mesela yani.
Yani doğal değil. Tereyağı olsa içtiyse faydalı.
Doğal değil.
Margarin.
Kare bir şey. Böyle her çağrıştırdığı şey sağlıksız.
Ha.
Ve yani margarin demek yürüyen margarin ya mesela çok alım yani.
Ama aynen. Bir de tereyağına göre ucuz. Hani kolay elde edilebilir.
Üzüldüm. Ucuz, kolay elde ediliyor. Hemen koyuyorsun o böyle hemen yumurta oluveriyor. Rezil bir şey.
Ama margarin kötüymüş hakikaten. Ona ben de gocunurdum biliyor musun?
Tereyağı okeyim bak. O fırfır tereyağı okeyim. Ama margarinle benzetme be kardeşim.
Margarin olmaz be adam ya.
Ara ara alınıyorum böyle.
Sıradaki. Senin programda da beni <laughs> eser yenenlere benzeyen kaptan pilot. Gıdıktan mı ya? Bu gıdıktan. Gıdık ve ağız.
Dudak
Ağzı da
Ha.
da var ya, evet,
benziyor benziyor.
Evet dudaklar evet.
burun, dudak.
Bir de uçağa tam sığmaması da benziyor bak o. <laughs> Biraz benziyor.
Evet. Devam.
Bir de fark edilsin diye üç adam T V sekiz Eser her şeyi yazmış yukarı yani.
Ay, öteki adam da rahat rahat oturmuş.
<laughs>
Ya gerçekten benziyorsunuz ya.
Ya yani evet e, Tuğçe'yle bayağı benzeten oldu.
Benziyorsunuz ya.
Bayağı oldu. Evet yüz yapısı benziyor bence de.
Sihirli annem Tuğçe.
Evet.
Hakikaten benziyor.
Tuğçe bozuluyor mudur bunu acaba?
<laughs> Çok kritik bir soru sordu ya.
O, o da bozuluyorsa üzülürüm biliyor musun ya?
Bozulur tabii ya.
Bozulur mu?
Bozulur tabii ya. Bir kadına...
Ama bozulursa ben de üzülürüm ya.
Kadın.
Ya
Ya bu kız neden eser yenenlere benziyor?
Aleyna Tilki de yok canım, o kadar benzemiyor.
Sağda gerçekten benziyor ya.
burada benziyorsunuz, benziyorsunuz.
O kadar. Burada benziyoruz ama burada...
Sağda benziyor abi. Sa- gerçekten sen yanak, dudak e, dolgunluğu olduğu mu demek ki bir insan eser yenenlere çekiyor hafif.
Evet ben böyle ilk dudaklı ünlüyüm gibi bir şey var ya, o beni hem ilk...
İlk dudaklı ünlü sensin abi.
<laughs> Bir de Yılmaz abi de çok dikkat çekti öyle köfte dudak, bal dudak falan.
Ha evet sana...
Skeçlerde de çok bal dudak dedik. O yüzden nerede bir dudak görseler ilk bana benzetiliyor.
Ha, bal dudak deyince de evet devam.
Ne oldu, etkilendin mi?
Ne bileyim.
Ne bileyim bir şey oldu sana.
Evet.
Evet.
Hocam D N A testi istiyoruz eser yenenlere az o, öz oğlunuz gibi. Ben
Celal Şengör.
Evet.
Evet, Celal Şengör'ün gençliği gerçekten de bu fotoğrafta aşırı benziyor.
Sen de orada ne kadar kilolusun ya.
Ben burada mesela buradan on kilo verdim, belli oluyor, oluyor değil mi bu,
Peki şey var mı?
Evet
bu
Oluyor,
tabii.
fotoğraftan?
oluyor.
Evet abi net belli oluyor.
Olmuyor mu?
Evet.
Oluyor ya, deli misin?
Orada bir de orada ben sana bir şey söyleyeyim mi? A P O'ya da benziyor.
A P O da var.
Evet, ona da benzetiyorlar.
Burada A P O da olabilirsin.
Ya bir de o Armağan Çağlayan'ın programı böyle içine kapanıp şişiyorsun orada, o da var.
Günah senin suçun. Ha ha ağlama, ağlamamak.
Ben acılar çektim falan.
Neden? Neden? Neden?
Ya böyle çok derin konulara giriyor böyle.
<laughs> Programdan sonra mı çekildi bu?
Sen evet evet böyle Armağan abi ben, annem beni döverdi falan.
Abi, abi. <laughs>
Böyle bir garip bir moda giriyorsun ve içeriden şişiyorsun.
Bir sonraki. <laughs> Eser Yenenler'in beş yıl sonraki hali sandım.
<laughs> Sonra ya Bülent Serttaş. Çok severim ya. Saygılar vallahi Bülent Serttaş'a buradan.
Ya evet.
Çok severim.